Herkese selam. Güzel bir eşitsizlik sorusunu sizlerle beraber çözmek istiyorum. Soruyu 345 yayınlarının AYT Matematik kitabından aldım arkadaşlar. Hatta eşitsizlikler kısmının orijinal sorular kısmı var. Oradan aldım. Soru tam ÖSYM ayarında arkadaşlar. Gelin birlikte soruyu anlamaya çalışalım ve soruyu çözelim. Evet, sorumuzda diyor ki arkadaşlar bize A ve B birer tam sayı, A büyüktür B olmak üzere bir öğrenci eşitsizliğini çözerken iki tane öncül vermiş. Bu öncüllere göre bu eşitsizliği doğru ve yanlış çözmüş arkadaşlar. Bakın, çift katlı kökü tek katlı olarak alıp çözüm yaparsa, bu da yanlış çözüm yaparsa eşitsizliği sağlayan 5 tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi gelin biz bunu normal çift katlı kök yokmuş gibi çözelim arkadaşlar. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Eşitsizlik tablosunu çizeceğim. Burada iki tane kök var arkadaşlar. A ve B. Küçük olan kökü sol tarafa yazacağım ve küçük olan kökün buradaki ifadeden B olduğunu anlayabiliyorum. Buraya B yazacağız. Dolayısıyla buraya da A yazacağız arkadaşlar. Eşitlik olmadığı için yani bu değerler bu eşitsizliği sağlamıyor demektir. İşaret incelemesi yapacağız arkadaşlar. Bakın A'da tek katlı kök olduğu için tek çizgi çiziyoruz. Çift katlı deseydi tabii ki oraya çift çizgi çekecektik. Dolayısıyla işaret incelememizde artıyla başlayacağız. Bakın burası artı, burası artı. En yüksek dereceli terimin katsayısına bakıyoruz. Eksi, artı. Tek dereceli kök gördükçe işaretleri değiştiriyorum. Ve bu eşitsizliği sağlayan 5 tam sayı değeri vardır diyor. Sıfırdan küçük olduğu bölgeyi tarıyoruz arkadaşlar. Orası da BA arası. BA arasında A ve B dahil olmadan 5 tane tam sayı varmış. Dolayısıyla B ile A arasında 5 tane sayı vardır diye düşünebiliriz. Şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar onu aslında. B sayısı daha küçük olduğu için sola, A sayısı B sayısıyla A sayısı arasında tam 5 tane sayı var. Peki bunu öğrendikten sonra artık ikinci öncüle geçebiliriz. Sadece buradan buna çıkıyor arkadaşlar. Yani bunu çıkartabiliyoruz. İkinci öncüle bakalım. Doğru çözüm yaparsa eşitsizliği sağlamayan 8 tane negatif tam sayı vardır. Şimdi biz yine eşitsizlik tablosu çizelim arkadaşlar. Bu sefer A'da çift katlı kök olduğu için A olan yerde, yani daha büyük olan kökte çift çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Buraya B yazıyorum, buraya A yazıyorum. Baktığımız zaman yine eşitlik yok. Dolayısıyla içini boş bırakacağız. Yani bu değerler dahil değil. Kök işaret incelemesinde yine artıyla başlayacağız. Fakat çift katlı köklerde dikkat etmeniz gereken işareti değişmez. Ama tek katlı kökte işaret değişir. Şimdi buraya baktığımız zaman sıfırdan küçük olan bölgemiz arkadaşlar bizim B'nin sol tarafı. B dahil mi? Değil. Peki bize ama ne diyor? Sağlamayan 8 tane negatif tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi B dahil dikkat ettiğimiz zaman B'nin sol tarafı sağlayan değerler. O zaman B ve B'nin sağ tarafı sağlamayan değerler olacaktır. Ve sağlamayan değerlere dikkat ederseniz burada da 8 tane negatif tam sayı varmış. Dolayısıyla 8 negatif tam sayı varsa 9. sayının 0 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle diyebilirdi. 9 tane negatif tam sayı vardı da diyebilirdi. O zaman 10. sayıyı 0 olarak alacaktık. Şimdi burada arkadaşlar B sayısından başlıyoruz. Şöyle yazabilirim aslında. B sayısı, arada 5 tane sayı var arkadaşlar. 3, 4, 5. A sayısı, bakın B sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 A sayısı oluyor. Bir tane daha sayı olacak arkadaşlar. O da A artı 1 sayısı. Sağ tarafa gittiğimiz için pozitif, yani bir değer ekledik. Ve bu sayının arkadaşlar burada 8 tane değer var. Ve son A artı 1 sayısının negatif olan en büyük sayı olduğunu, yani A artı 1'in artık eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan A sayısının eksi 2 olduğunu buluyoruz arkadaşlar. İşte tam olarak buradan buluyoruz. Sorunun en ince dönüm noktası burası arkadaşlar. A'yı bulduğumuza göre artık B'yi de hesaplayabiliriz. A ile B arasında arkadaşlar 5 tane sayı var. A yerine eksi 2 yazdığımız zaman eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8. Yani B yerine artık eksi 8 yazabiliriz. A ve B'yi bulduğumuza göre artık sorumuzun artık bizden istenen kısmına gelebiliriz. X artı A, x eksi B küçük eşittir 0 demiş. Hemen orada A yerine eksi 2 yazıyorum. Ve B yerine de eksi 8 yazarsam artı 8 olacaktır. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Burada artık köklerimizi bulduk. 2 ve eksi 8. Hemen işaret tablomuzu çizelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptık. Eksi 8 arkadaşlar ve artı 2. Bunların içinin dolu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü neden? Burada bir eşitlik var. Şimdi kök işaret incelemesini yapalım. Artı artı geliyor. En yüksek dereceli terimlerin katsayısı. Dolayısıyla artıyla başlayacağız. Eksi artı. Şimdi burada küçük eşittir 0 olduğu bölgeleri istediği için arkadaşlar dikkat edin. Eksi 8 ile 2 arası, eksi 8 ve 2 dahil. Dolayısıyla eksi 8 ile 2 arasındaki tam sayıları alacağız. Eksi 8 ve 2'yi de alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 8 2 aralığındaki tam sayılar diyebiliriz. Burada nasıl bulacağız arkadaşlar? Terim sayısından gidebiliriz. Son terim eksi, ilk terim artı 1 dahil olduğu için ikisi de. Buradan cevabımız 11 olarak gelecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bir sonraki efsane sorusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.